Mesut, sen şimdi böyle emekli insanları temsil ediyorsun. Üzgünüm, biz yaşlandık artık, tamam mı?
Eyvallah.
Şimdi evde oturan emekli adam için abi bu kurs ona fayda sağlar mı?
Sıkıntı yok.
Ben senden onu duymak istiyorum. Ben.
Kesinlikle sağlar hocam. Yani hakikaten bir matematiğin içine oturtulmuş bir şey gibi geliyor bana ve blok blok öğrenildiği için beyin bulanıklığı yok. Bence hani biz haftada 3 saat, bazen 4 saat oluyor bu. Ders görüyoruz sizinle ve adım adım çok güzel gidiyoruz. Hakikaten yani şu yaptığımız, biraz evvel yaptığımız soruları verdiğimiz cevaplar, hani yurt dışına gittiğimizde birkaç kelimeyi daha yanına koyduğumuzda çok rahat kendimizi ifade edebilecek duruma geldik yani.
Eyvallah.
Yani bence bunu hani yaparlar ya, yapsınlar da yani. Boş duracağını 2-3 saatin haftada 3 saat bir şey değil ki.
Eyvallah. Aynen baba. Aynen. Sen kendini gelişmiş net şekilde hissediyorsun değil mi Mesut?
Çok net hissediyorum. Örnekleriyle çok net hissediyorum. Yani çok güzel cümle kurabiliyorum.
Eyvallah.
Yavaş yavaş, evet, hata yapıyorum. Hala zırvaladığım anlar oluyor ama eskiye oranla bakılırsa çok ciddi farklar var arada yani.
Eyvallah. Eyvallah. Bu 36 derslik modül bakış açını birazcık değiştirebildi yani.
Kesinlikle değiştirdi hocam. Çok ciddi değiştirdi hem de.
Eyvallah. Salih, gittin bitirdin finalleri, bütleri, memleketine gittin. Tavsiye eder misin abi evde böyle mal gibi oturan, affedersin, üniversite öğrencilerine bizim bu 36 derslik modülü?
Evet hocam. Hocam tabii ki tavsiye ederim. Yani
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın.
sizin yöntemleriniz çok iyi. Bir kere hani mantık olarak bir Türkiye İngilizce öğretme olayı gerçekten hani tam olarak yapıyorsunuz bu işi.
Eyvallah.
Hani basamak basamak nereden başlayacağını, özellikle mesela benim gibi nereden başlayacağını bilemeyen insanlar çoktur. Hani yani çok oluyor, bir sürü hani video izliyorsun, yok ne bileyim kurslara gidiyorsun, karışıyor.
Kafan karışıyor, orada kaynak, burada kaynak. Kaynağın çok olması da bazen iyi değil, değil mi?
Evet, ha- evet, her yerden illaki bir ses geliyor. Hani bir okyanusun içinde kayboluyorsun. Ama sizin böyle bir güzel bir yerden tutmanız, hani önce çarpım tablosu olsun, sonra işte emizar, sonra onun yanına yavaş yavaş hani tabiri caizse hani kelimenin poposuna yavaş yavaş parçaları ekleye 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 bir tren gibi oluşturmamız yani tam olarak kafada oturuyor. Yani öğrendiğimi hissediyorum yani gerçekten. Yazında eğer çalışmıyorlarsa ya da staj vesaire yoksa kesinlikle tavsiye ederim.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Arif, sen de gençlerin temsilcisisin. Senden de bir laf alayım bakayım. Sen ne önerirsin kardeşim? Sen memnun kaldın mı? Kendini ne şekilde geliştirdin? Bir anlat bakalım.
Hocam hemen konuşayım ben de. Ben ilk defa İngilizce çalışan bir insanım böyle oturup da. Daha önce hiç kursa falan gitme tecrübem olmadı.
Yıllardır beraber olduğum arkadaşlarım var. Öyle İngilizcem iyi diye yani çok fazla laf yapan arkadaşlarım var. Şu an ben sizinle yaklaşık 3-4 ayda beraberim. Ve geçen onlarla bir konuşmak istedim İngilizce. Oturup masada 5 kişi. Yıllarca böyle benim İngilizcem iyi falan gibisinden konuşuyorlardı. Konuşuyorum onlarla, dediklerimi anlıyorlar. Ama ve lakin cevap vermekte çok düşünüyorlar ve verdikleri cevaplar da genelde yanlış oluyor.
Allah Allah.
Anlıyorlar beni. Ben de öyleydim. Hani anlıyordum karşı tarafı ama konuşma konusunda her zaman bir sıkıntı yaşıyordum.
Hı.
Çünkü bir anda dilden çıkması lazım ve çok düşünmemeniz lazım İngilizce konuşurken. Bu kurs bana onu sağladı yani bu egzersizler, dil egzersizleri bana onu sağladı. Çok memnunum. Yazın boş olan insanlar bence bunu değerlendirmeli bu fırsatı.
Eyvallah. Çok sağ ol abiciğim. Teşekkür ederim. Çok da mutlu oldum. Ne güzel.
Rica ederim hocam.
Poyraz, sen ne diyorsun kardeş?
Hocam ben açıkçası çok memnunum. Yani diğer arkadaşlar gibi ben de hepsine açıkçası katılıyorum. Yani bence İngilizce bir puzzle gibi bir oyun gibi bir şey. Bize puzzle'ları nasıl birleştireceğimizi öğrettiniz. Nereden başlayacağını bilmeyen biri. İngilizce ile gerçekten herkes Türkiye'de belki belli seviyelerde İngilizce biliyorlar. Bildiğini sanıyorlar daha doğrusu. Ama işin içine girdiği zaman öyle olmadığını görüp herkes bu işten vazgeçiyor. Çünkü nereden başlayacağını veya nerede o parçaları birleştireceğini bilmiyorlar. O yüzden biçilmiş kaftan diye düşünüyorum ben bu derslerin. Ve bir Türkiye gerçekten İngilizce öğretmenin mantıklı yolu gerçekten sizin bahsettiğiniz modül. O yüzden açıkçası gelip denemek, görmek lazım. Bu başka türlü hani anlatarak yaşanan, anlatabilecek bir şey değil aslında bu. Gelip öğrenip bizzat yaşamak, tecrübe etmek gerekiyor. Ediyoruz da gerçekten bizim için çok kıymetli bir tecrübe oldu.
Mehmet, sende durumlar nasıl? Senin geçmişten bugüne kadar deneyimlerin nasıldı? Bu kurs nasıl farklıydı diğerlerinden? Biraz ondan bahsetsene kardeşim.
Ben de aynı Poyraz gibiyim. Yıllardır çabaladık. Yani 20-25 senemiz en az böyle başlayıp bitirme, sıkılma gibi şeylerle geçti. Ama sizin Poyraz arkadaşımızın da söylediği gibi sizin modülde gerçekten bildiğimizi sandığımız şeyleri, aslında biliyoruz sandığımız şeyleri bilmediğimizi fark ettik. Ama oradaki çarpım tablosunu çalışın demeniz, bizi motive etmeniz, dersi böyle adım adım gitmek bize üzerine adım adım bir şeyler kattı. Tabii bunları sonra sonra anladık. Dersi çalışınca, o ödevleri yapınca sonradan anladık. Gerçekten merdivenleri yavaş yavaş çıktığımızı, ilk defa bu kadar yakınlaştığımı ve konuştuğumu hissediyorum. Daha da ilerleyeceğimizi <laughs> görüyorum. Çok teşekkür ederim bu yüzden size.
Evet, tabii. Gülfidan, sende durumlar nasıl? Sen nasıl bir fark yarattın İngilizcenle bu kursta? Ne değişti hayatında? Öncekilerden farklı olan şey neydi?
Hocam yazılı olarak her şeyi yapıyoruz. Writing, reading okuyoruz falan ama speaking yapacak etrafımızda kimse olmadığı için siz speaking'e özel bir çalışma modülünüz var. O modülde de öğrenciye de çok iş düşüyor. Yani o anlamda ben çalışarak tam hakkını veremedim ama verdiğim kadarıyla gelişti speaking'im. Bütün öğrenciler bu modülü hani zaman kaybetmek istemiyorlarsa bu kursları alıp daha hızlı yol alabilirler diye düşünüyorum.
Defneciğim, sen ne düşünüyorsun yavrum?
Yani
Sende bir fayda yarattı mı bu kurs?
Tabii ki hocam. Bu kursa geldiğim için en azından hiçbir şey yapmasam bile duyduklarımızla, gördüklerimizle İngilizcemiz bir kat daha iyi olmuş oluyor. Zaten siz de hep çok destekleyiciydiniz. Yani böyle hiçbir zaman kızmadınız. Her zaman doğrusunu söylediniz. Ben faydalandım. Başkaları da inşallah faydalanır.
Çok sağ ol. Satire, sen Azerbaycan'dan geliyorsun derslere. Sende nasıl gidiyor bakalım?
Bəli. Mən hesab edirəm ki, hər kəs ki sizin kanala rast gəlib YouTube-da, o çox böyük şanslıdır.
He.
Siz cümlənin məntiqini öyrədirsiniz. Söz yığını yox, cümlənin quruluş məntiqini öyrədirsiniz ki, cümləni necə qurmaq lazımdır. Söz yığını əzbərləməklə heç nə əldə etmək olmur. Amma siz düzgün yolla, tamlamalarla bizi öyrədirdiniz. Biz əvvəl başlayanda iki sözü dalbadal qoşub deyə bilmirdik. Amma sizin sayənizdə biz uzun cümlələr qururuq.
Evet. Evet.
Minnətdarıq sizə.
Çok sağ ol. Allah razı olsun kardeşim. Selamlar Azerbaycan. Enver, sen ne yaptın bakalım ya? Sende durum ne?
Hocam ben de öğretmen kökenli olduğum için benim aklıma da şu geldi. Yani öğretme yönteminiz çok güzel. Çok hafiften başlayıp ekleye ekleye bir matematiksel formüller gibi upuzun cümleler kurabiliyoruz. Hatta benim aklıma geldi. Milli Eğitim'e sesleneyim. Ya hocamızı kadroya alın, online versin. Hani bir liseye versin, bir ortaokula versin, bir şeye versin. Milli Eğitim'in modülünde bulunsun, ne olacak? Farklı sizin gibi benzer 3-5 tane hocayı eklesin. Bazıları böyle oradan farklı tarz öğrenme stili olsun. Çok güzel olur yani. Benim aklıma o geldi. Yani beni duyuyorsa yetkililer keşke böyle videolarınızı yükleseler. Yani böyle online maaşlı kadrolu bir öğretmen olarak çok mutlu olurum yani.
<laughs>
Ve eğlenceli anlatıyorsunuz. Hani ben de bir öğretmen ders anlatırken bazı öğrenciler kopabiliyor. Hani biz sürekli zinde oluyoruz. Enver sen söyle, bana mı söyleyecek? İşte <laughs> Arif ona mı söyleyecek, Poyraz'a mı söyleyecek?
Bir de bazen yanlış yaptığımız zaman bile eğlence çıkıyor. Öyle gülüyoruz, gülerek öğreniyoruz. Ben çok memnunum. Teşekkür ederim.
Fatih, son sözü sana vereyim. Sen de kapat dükkanı hadi.
Tamam hocam. Şimdi hiç kimse sizin bize o konuştuğunuz kötü sözlerden, baskılardan falan bahsetmediler. Madem ben kapanış bana kaldı. Benim ikinci kursumdu. Daha önceki kurs çok gramer üzerineydi ve çok uzun sürmüştü. Yani bilmiyorum, böyle yıllar falan. O kurda göremediğim, yani yapamadığım kadar cümle kurabiliyorum şu an. Tabii ki daha da devam edeceğiz inşallah. Edersek tenslerle, fiillerle falan çok güzel bir hale geleceğimizi düşünüyorum. Ben de okuldan arkadaşım olmanıza rağmen keşke bileydim, daha erkenden başlardık. Yılları boşa harcamışız. Memnunum yani. İsteyen arkadaşlar çok fayda göreceklerdir sizden diye düşünüyorum.
Eyvallah.
I am on holiday with my family.
I am in Bursa for an important meeting on Wednesday.
Aynen öyle kardeşim.
Murat is at home with his children after a hard day.
Aynen öyle kardeşim.
Are you ready for the meeting in the office?
Evet.
I don't want to see you.
Güzel.
I want to buy a new computer for my children.
Evet. Çok güzel.
We are here for them at 8 o'clock on Monday morning.
The cats in the garden are happy.
The carpet in hall is very old.
Woman in my heart is very beautiful.
Aynen öyle kardeşim.
Ali wants to go to the holiday after a long year.
Aynen öyle kardeşim.
I am at office to send emails at 4 o'clock in the afternoon.
Aferin kardeşim.
The water in the glass isn't cold.
Evet.
The weather in Istanbul is snowy.
Aferin kardeşim.
They are not in the school because of us.
Aferin kız.
This film is about the problems of Turkey.
Aynen öyle kardeşim.
Who is with Ayşe?
Kim Ayşe ile beraber dedin sen?
O zaman
Ha?
Ayşe is
Tamam. Soru soracaksın ama.
Is Ayşe
Soru kalıbı var başta. Ha?
Doğru. Who is Ayşe with?
Hah, şimdi oldu. Who is with Ayşe dedim mi? Kim Ayşe ile demiş oluyorsun.
Evet, Özne'nin Ayşe olduğunu
Değil mi? Evet.
anladım.
Orada patladı.
I am in the classroom with my friends to study English.
Evet.
Ayşe wants to go to USA to learn English.
Okey.
Where do you want to see in the world?
Çok güzel.
An old man is in green garden. In a green garden.
Evet. Aynen. In a green garden. Budur abi.
Sonu ben ne yapıyorsunuz hocam?
Ya kapanışı senle yapacağım oğlum.
Tamam. We meet with Özgür teacher to speak English 3 days in a week.
Aferin.